Ruhun mu ateş yoksa o gözler mi alevden? Bilmem, bilmem bu yanardağ ne biçim kolla tutuştu. Pervane olan kendini gizler mi hiç alevden? Sen istedin, ondan bu gönül zorla tutuştu. Gün senden ışık alsa da bir renge bürünse... Ay secde edip çehrene yerlerde sürünse. Her şey silinip kayboluyorken nazarımdan, Yalnız o yeşil gözlerinin nuru görünse. Ey sen ki kürettin beni onmaz yakışınla. Ey sen ki gönüller tutuşur her bakışınla. Hançer gibi keskin ve çiçekler gibi ince. Çehren bana uğrunda ölüm hası verince, Gönlümdeki azgın devi rüzgarlara attım, Gözlerle günah işlemenin zevkini tattım. Gözler ki birer parçasıdır sende ilahın, Gözler ki senin en katı zulmün ve silahın, Vur, vur şanlı silahınla gönül mülkü düzelsin. Sen öldürüyorken de, dururken de güzelsin. Bir başka füsun fışkırıyor sanki yüzünden. Bir yüz ki yapılmış dışı kaplanla hüzünden. Hasret sana ey yirmi yılın taze baharı. Vaslığınla da dinmez yine bağrımdaki ağrı. Dinmez. Gönülün, tapmanın, aşkın sesidir bu. Dinmez. Ebedi özdeyişin bestesidir bu hasret çekerek uğruna ölmek de kolaydı. Görmek seni ukbadan eğer mümkün olaydı. Dünyayı boğup mahşere döndürse denizler, tek bendeki volkanları söndürse denizler, hala yaşıyor gizlenerek ruhu makabil. İmkanı bulunsaydı bütün ömre mükabil. Sırretmeye elden seni bir perde olurdum toprak gibi her çiğnendiğin yerde olurdum. Mehtaplı yüzün Tanrı'yı kıskandırıyordur. En Hissi şiirden de örülmez bu güzellik. Yaklaşması güç, senden uzaklaşması zordur. Kalbin işitir, gözle görünmez bu güzellik.